Sadakatsiz'in başrol oyuncuları Cansu Dere ve Caner Cindoruk'un aşk yaşadığı yönündeki iddia magazin gündemine düştü. Dere ile Cindoruk aşk yaşıyor mu? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sadakatsiz'in Asya'sı Cansu Dere ve Volkan'ı Caner Cindoruk'un yeni bir ilişkiye yelken açtığı iddia edildi. Magazin gündeminde yer alan söylentilere göre çiftin, ilişkisini henüz yalnızca yakın çevresine duyurduğu öne sürülmüştü. Gelen son bilgilere göre, basına yanmasını istemeyen çift şimdilik aşkını gizli yaşıyor. Öte yandan Sadakatsiz'in Haziran ayında final yapacağı ortaya çıktı. Cindoruk final haberini şu sözlerle duyurdu: son düzlüğe girdik, bu sezon bitireceğiz. Son on bölümümüz kaldı. Hikayenin hızlı zamanları. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.